Selamun aleyküm aleyküm selam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenimle birlikte bir P U B G videosu çekeceğiz. Evet arkadaşlar, Çanakkale'ye geldim. Burada kuzenimle bol bol videolar çekeceğiz. Daha kaliteli videolar çekemesek de biraz bir takım prodüksiyonumdan dolayı problemler çıkabiliyor. Bundan dolayı kusura bakmayın. Biraz kasmalar falan meydana gelebiliyor. Evet arkadaşlar, silahlarımızı bulduk. Arkadaşlar bu arada kuzenimin kanalı da Sasuke P U B G WoW. Ona da abone olursanız çok mutlu olurum. Kuzenimle işte gördüğünüz üzere S iki G Sasuke G P mi? Arkadaşlar P U B G konusunda pek bir iddiam yok. Ama P E S'te anlatırım. Şimdiden ilk çek çekmesek de aldık.
Abi iki x verip duruyor bak.
Güzel arkadaşlar. Dürbünüm yok hiç. O sıkıntı. Bir de bizon mermisi lazım. Neredesin lan? Peşimdeydi İstanbul'un amcaları. Ah be. M dört var. Öldür, bitirdi. Bura çok dikkatli ol. Bir de benim loot'u istiyorsan al. üç seviye çanta, üç seviye kask falan vardı. Şimdi biz kuzenime yetişemem.
Kilimi çaldı.
Aa, uçak istikameti var. Uçak, ay tren istikameti var. Trene binsem.
Ahmet kilimi çaldı.
Sen ne zaman geleceksin? Trenle mi?
Dur, ben burayı temizlerim.
Hayır, yanına geleyim mi yani?
Gel.
O zaman sen trene binme, ben o trenle geleceğim, mavi olan trenle. Şu güzergaha atlayalım arkadaşlar. Orada ufak tefek bir şeyler oluyor genelde. Orada bir durak var. Orada bir sandıktan bir şeyler çıkar. M dört buluruz belki. Pardon arkadaşlar.
İntikam.
Yürü be. İntikam soğuk yenen bir mezedir.
Neyse.
Öyle benim için meze. Hocam kendimi yavaş yavaş salıyorum. Bura ben şu an fark ettim.
Efendim?
Şu an fark ettim, ben Pochinki'nin tam üzerindeyim. Bir tık yanmış olabiliriz. Lootum yok hiç çünkü. Aha M dört.
Sakin ol, ben burayı temizledim. Dört kişi kaldı.
Geleyim mi?
Gelmene gerek yok, dört kişi kaldı.
Tabi ortaya çöksen.
Oğlum ne yapayım, ölmesin? Yani gel, gelebiliyorsan gel.
Araba yok yakında. Trenle geleceğim.
Kalan üç kişiyi de vuracağım. Sonra çağıracağım.
O tren ne zaman çıkacak ya?
Ben çağırınca çıkıyor.
Çağırsana.
Oğlum evente gelemiyorsun. Eventten başka yerlere gidiyor bu tren.
Onu... He, ben diğer eventtekini çağırttırmam lazım. Çünkü bu senin oradaki trenle diğer event bağlı. Benim evente atlamam lazım. Ben niye böyle bir mallık yaptım ki? Neyse, Pochinki'nin içinde araba olur da o ne lan? Adamlar var. Toro var. Bir tane de atabildim sadece ya. Hocam biraz sıkıntıdayız. Body, body yedi galiba. Bir tane de body yedi. Canavar kamyon da geldi. Allah'ım yarabbim, şenlik alanı şenlik. İki body bir yedi. Öldüm be kardeşim artık. Neyse, Uzi ile yakın temas hocam. Uzi ile yakın temas. Uzi ile yakın temas. Hadi hadi hadi. Bak buradan öyle çıkmayalım. Birini aldım. One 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 one.
Ahmet, Pochinki tren, Pochinki tren istasyonunda bekle beni.
Sakin sakin sakin. Bekle.
Lut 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 lut. Birilerini öldürmüşler, ben de gittim sonuncuyu aldım. Evet şimdi aha adam.
Hadi bakalım kardeşim, yallah lobi. Temizledim burayı.
Arabik haş haş mokka.
Hokka yalnız, mokka değil.
Aynı şey işte. Neyse çok şarkı söylemiyorum da telif yemesin. Az az. Böyle ufak ufak kesitler.
Issız duvarlarda yankılar var.
T- trenimiz yola çıktı mı trenimiz?
Çıkıyor trenimiz.
Benim acilen istasyona gitmem lazım. Yoksa şuradaki killeri almazsam olmaz ama ya. Arkadaşlar bazen kameradan çıkıyor olabilirim ama oyun oynarken <laughs> biraz garip hareketler yapıyorum. Aşağı falan eğiliyorum. Video çekeceğiz diye jiroskopu da kullanmıyorum arkadaşlar. Ayak sesi ayak sesi acayip pis. Ana baymışım lan bunu.
Reis sen Pochinki tren istasyonuna gittin mi?
Hayır şu an hala içerideyim.
Çabuk. Tren yola çıkıyor. Tren yola çıkıyor.
Şeyden mi çıkıyor daha?
Evet.
Mob'dan.
Evet.
Oğlum daha çok var o zaman. Bir dur. Lootlanıyoruz biz de burada.
Issız duvarlarda yankılar var.
Şeyin ortasını ben açsam ya trenin. Açtın mı?
Allah Allah. M G attı bir tek.
üç seviye çantam falan yok, o yüzden soruyorum.
M G'yi veririm, M G at.
M G'ye gerek yok be, bana çanta lazım.
Tam çantayı atarım.
Çok adam var, yandım.
Ölmezsin herhalde.
Yan taraftan da geldi.
Hasar yemin ki. Issız.
Neyse ben bulamadan ok sıkıyor. Uzi var lan elinde. Aldım. Sen nereye geldin lan?
Ben mi?
Evet.
Bu tren hızlı gidiyor oğlum.
Thanks. Kaç kilim var bura?
on üç.
Gelen geçen buraya uğradı ki.
Deşecimi deş lala visa dimi dimi Masratu sesa magu analiza deşecimi
üç seviye çanta lazım oğlum bana. Çanta yok hiç bende.
Evet arkadaşlar, çok güzel başladık videoya. Biraz şurada
Evet, şaşa hayber bu filatayı.
şöyle güzelce lootumuzu yaptık.
Yine Ankara'dan
Ben bir öldüm. Böyle bir azıcık bir ölelim dedim.
sen bende kaldı bir.
Allah'ım ne yapıyorum ya ben.
Ben de teslim.
Başka tren gelmeyecek değil mi? Allah kahretmesin. Kim vuruyor lan bana? Yok şurada botmuş ya. Burası neresin?
Geliyor tren hadi. Bir sonraki durak Pochinki.
Çok hızlı geliyor da neyse durakta duracak zaten. üç seviye çantan var mı senin?
Var.
Ortada duruyor mu bir tane? Pardon. Çok sıkıntısını devirdim arkadaşlar ufak bir. Aa geldi tren. Lan bu o tren değil.
Salak bir yanındaki çünkü.
Allah kahretmesin, izliyordum trenin önünde. Fırlattı bura beni.
Adam yok.
Buraları temizledim ben. Birader ortayı açtın mı birader? Oh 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 rahatladım.
Buldun mu?
Hem de neler neler buldum burada.
A V M çıkarsa alırım veya A M R. Ötekiler umurumda değil. İstersen Groza'yı al. İstersen başka bir silah al.
Ya zaten açıkmış gibi orta.
Hayır.
on bir on saniye sonra yenilenecek ama.
Öteki şey, öteki şeye gideceğiz. Oğlum arkada sandık var mı? Bak şu sarı sandık var ya.
Hı.
O sarı sandık öteki eventte açılacak.
Öteki event alan dışı reis.
Olsun reis, biz gideceğiz.
He alanın içindeymiş. Kişisel şok cihazı buldum ama alamıyorum şu an. Alayım.
O adamı almam lazımdı. Kil için atlasam mı?
Bence boş ver.
Issız duvarım.
Oğlum. Alsa mıydım ben artık şu kişisel şok cihazını?
Birader şu an kişisel atmıyor ki.
Aldım. Attı oğlum.
Ha attı mı?
Ben de aldım ya.
Titan'a dönüştü ileride bir tanesi.
Titan dediğin dev mi?
Evet, Titan'dan geri dönüştü.
Lan! Çok mistik bir hareket yaptım az önce.
Ne yaptın?
Şeyin üzerine atlayıp şu kenarda tutundum bak.
Bir dakika bir dakika.
Şşş.
Dur.
Tutunduğum yere acil bakman lazım.
Senin eleman bu.
Vallahi.
Ben gidiyorum ona.
Nerede o elemanlar?
Sen loot'u aç.
Ben de gideceğim. Lootumu açayım.
Hı hı.
Oğlum beni burada şişlerler.
Oğlum bir tek buranın orada bekliyorum.
Tren yola çıkmak üzere diyor Buğra.
Hayır, o tren boşluğa gidecek.
Ben gidiyorum, iniyorum o zaman. E şeyi nereye bıraktı o? Aldılar o şeyi.
Hayır, bıraktı oğlum sağ tarafa, görmüyorsun. M yirmi dört almış ya. İnşallah A V M atar ya.
A M G. M G de lootlamış biraz.
P dokuz.
Nereye bıraktı oğlum o şeyi? Yok.
Benim olduğum yerde. P dokuz Groza Ahmet.
He. Groza. Binayını alabilirsin.
Tamam. P dokuz alacağım.
Ben zaten sevmiyorum artık binayını o kadar. Buraya tutunuyor mu? Nerede hocam Groza? Burada.
Birader şimdi hadi.
Groza'yı aldım. Ya dört x'i ben ne yapacağım dayı ya. Bir de çanta da çok dolu ki ya. Bir şeyleri atmam lazım ya. Sargı bezinin beş tanesini atayım.
Hadi Titan'a dönüş.
Nasıl dönüşeceğim? Ha buldum. Şeydeyim. Gelmiş. Dönüşüp gideceğiz mi?
Evet. Pochinki'ye.
Burada dönüşemezsin diyor.
Eren Yager'in evi duruyor ya oğlum. Abim yok demişti.
Bura beklese miydin ya beni?
Reis dönüş diye.
Niye gençsin ben işleyeyim?
Alakası yok onlar. Titanlar her zaman farklı veriyor.
Lan yanlışlıkla titandan çıktım. Lan bitti.
Bir daha dön. Üçüncü süre bekleyeceğim.
Hayır. Direkt makas gitti.
Sakat. Makas değil o zaten de. Şey sağda dönüşüm.
Ha kırk dört saniye bekleme yazıyormuş.
Hmm.
Oha araba sesi bura. Gördüm.
Tek kaç kişi?
Bir kişi bir kişi ben hallederim onu. Aldım. Arkadaşlar bazen eğiliyorum, ondan dolayı kusura bakmayın. Yusuf bura bekle beni bıraktı gidiyor.
Ya
otuz bir kişi kalmış. Trende adam var mı da acaba? Adam var mı orada?
A V M sıkıyorlar.
Dikkatli yürüyeceğiz o. Normal adama mı dönüştü?
Ah. Nerede?
Buradan geçemiyor lan. Bura.
E, geçemez tabii oğlum.
Selamünaleyküm. Baba yerinde. Çık çık. Selamun aleyküm. Neredesiniz lan?
Ahmet Ahmet Ahmet.
Nerede?
Oğlum dönüş dönüş insana dönüş insana. Vur bak ağaçta. Helalsin. Şu ağaçtan sıkıyor.
Hangi ağaç?
Gel beni kaldır.
Gel buraya.
Oğlum ya canımı dolduracaktım tam bir baktım arkadan sıkıyor. Bir de sen zıplayınca beni de havaya kaldırdın.
Ben kenardan gözüküyor olabilirim. Kafayı çıkarttı.
Mal gibi bakıyor zaten o.
Çıkarttı kafayı ve ben bak ben bakacağım, sen cam bas.
Yedi benden.
Cam bas.
Sen de gerisi.
Tamam. Çıkartırsa ben de. Çıkartmak ki eleman.
Gene yedi.
Nasıl görüyorum ki oğlum, ben rush atıyorum.
At.
Şu arabanın oraya bir yatayım.
Ben şey yapıyorum seni. Alayım mı?
Ben de ben de dur.
Bir tane vuracağım.
Sadece kafası gözüken elemana body attım ya.
Heh, tamam.
Arkadaşlar biraz eğildim. Sürekli oluyor bu.
Hadi Ahmet.
Bir dakika. Dönüşecek mi?
Evet.
Abi bana beş elli altı lazım ya. İki dakika şey yapayım. Markete gideyim.
Bir. Kaç paran var?
yirmi otuz iki.
Tamam. Bana yirmi iki, bana yirmi para at. Fişek alacağız.
Tamam.
Ya da sen M dörde mermi al, ben adamların lootundan şey yaparım.
Şey yap ya, ver al. Ben o kadar çok almayacağım. yüz yüz elli mermim var.
Tam yolla.
Gel. yirmi tane dedim mi?
Tam yirmi, tam yirmi.
Bana bu kadar yeter zaten. Şey çeyizime mi saklayacağım?
Keskin atarsa alırım. M G falan Groza atarsa bırakırım. Belki çift Groza dönersin, bilmem.
Ne çift kurusası be ya.
Şu an alan dışıyız yalnız.
Ya gideriz oğlum. Devlerimiz var.
Ben dönüşüyorum. Sen de dönüş.
Keşke bekleyeydim biraz be.
Bekliyorum oğlum, hadi dönüştüm bekliyorum. Hadi be, markette mi alıyorsun?
Aa, kardeşim şurada yüz seksen tane beş elli altı yapmaya çalışıyorum da çantamda yer yok, alamıyorum.
Ahmet alan geliyor.
yüz seksen oldu, tamam. Diyorum.
Alana doğru gel. Benim devresi çık çünkü.
Onda mı süresi var? Ha, şurada kalp varmış.
İlk yirmiye girdik. Bir win alırsak var ya öf.
Abi bu maç ne zaten?
Lootlar da iyi. Bunun üzerine kendine basamıyormuşuz ya, o kötü olmuş.
Enerji de içemiyorum.
Girdik alana, alan karşı tarafta mı? Alan karşı tarafta, köprüye bura köprüye.
Ya sen, ben senin yüzünden hareket edemiyorum. Aha Uaz.
Nerede? Ha gördüm.
Takip et. Karşıya gidecekler herhalde. İnşallah benzinlikte falan dururlar da durmadılar.
Allah kahretmesin lan. Yalnız tuşa bastım ya.
Aa. Ben bence de süre bitti.
Ya da canım bitti acaba. A canım bitmiş olsa benimki seninkinden sonra biterdi.
Benim özel ama daha fazla var. Bir araba var.
O nasıl oluyor?
Kutulardan şansa bağlı kutulardan atıyor. Bir tane kutudan. Hadi oğlum.
Geliyorum bekle.
Elemanlar topukladı birader.
Al beni. Lan.
Ama senin
Geldim.
bilmek bilmiyorsun sen de. Hocam bas hadi hocam bas. Kaybettik yalanları.
Yoldan ilerlediler bence. Burada yoklar.
Yoldan ilerleyemezler.
Şurada. Şurada şurada. Uaz. Şu tarafta, yan tarafta bak.
Evet.
İlerle. Durdular. Tek kişi miymiş? Silah sesi.
Kilimi çaldı. Bıçakla bunu, bıçakla, bıçakla, bıçakla.
Alacak.
Namussuz kilimi çaldı.
Senin kill de ne ara buraya kadar gittiyse.
Ara.
M G var yani istiyorsun.
Ara. Nerede lan?
Şu tarafta bak ilerliyor. Gittik.
Takip, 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 takip.
Geldim. Boğazla mı gideceğiz?
Uaz'la mı gideceğiz değil mi? Başka araba. Oğlum şu hızla binme olayını bir yapamadın Ahmet. Ahmet. Birader hadi ya bak.
Bir tek sargı bezi mi basılıyor bu arabada ya? Drop. Ben kenardan çıkarım kafamı. Bir tanesi düştü gözümün önünde. Kilin var ya. Böyle bir çalış yok.
Ne oldu lan öyle? Dev mi oluyor?
Ben oldum.
Ha. Yeleği bir yenileyelim.
Mirado.
Ne oldu?
Mirado geldi. Bizim Mirado'yu almış eleman.
Bir.
Bak. Namus yoksunu ya.
Bunun kişiye vardır belki. Öldüreyim. Allah, kamera iyice kaymış. <laughs> Oynarken fark etmemişim, pardon arkadaşlar. Maalesef dört x oynayamıyorum arkadaşlar, o yüzden.
Niye lan?
Yok, bana çok ters geliyor.
Ben de dört kişi oynarım.
İstiyorsan al burada.
Canavar kamyon geliyor.
Nerede birader peki? Nerede olduğunu bir söyleyeydin keşke be. Abi.
Gel şurada mı oğlum?
Yok ben, ben sana abi demedim şeye. Çanta çok küçük. Ta tavayı at abi, ne yapacağım? Ben öyle terbiyesiz bir adam değilim. İnsanları tavalamıyorum. Trenle gelenler var.
Var mı?
Var diye gördüm.
Ahmet şu evdeki.
Ne, hangi ev?
Burada.
İşaret atsa mıydım? He. Vurayım ben ona biraz.
Lan ne yapıyorsun? Aa, öteki evdeymiş. Altıma sıçtım. Testo ya.
Nerede bu eleman? Aa, yeni drop atmış.
Attı.
Sıkıntı yok bende. Pısmış oraya. Şeref yoksunu.
Ya alamasaydım top derdim. Bizim fişek düşmüş.
A V M al.
İki kişi kaldı anasını.
Çok yedim, çok yedim, çok yedim. Canım bir, canım bir. Öl lan göt. Kaçtı ya şerefsiz. Bura beni acil koru. Acil koru, canım yok.
A V M nerede?
Şu dropta işte.
A V M'siz bir maç. Lüksüz bir insana benzer.
Gördüm, gördüm, gördüm. Ben onu rush atacağım.
Elime alsa mıydım ben artık şu M dördü?
Tamam, bu sonuncuyu bana bırak.
Ne yapacağım? bir ve bir şey mi yapacağım? Onunu. Nasıl bomba lan? Arkadaşlar winner winner chicken dinner yani. Her türlü. Ondan sonra da eleman ikimizi de alınca gelen pişmanlık hissi. Winner winner chicken dinner. Kaç kill?
yirmi üç.
on dokuz. Güzel maç arkadaşlar. Bir maç daha atmaya gerek yok. Siz de zaten göreceğinizi gördünüz. Babalar sözünü tutar.
Şimdi bir ve bir videosu gelecek.
Ee, evet. Bugünlük bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.